Benim tam arkadaşlar, ben e, Undertale Türkiye'den Murat. Abi bugün bir buçuk haftada neden video gelmiyor bunu konuşacağız. Yani ben anlatacağım. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere ee, okullar açıldı. Ne adam gibi dışarı çıkabiliyorum, ne e, adam gibi uyuyabiliyorum, <laughs> ne adam gibi inte- e, bilgisayara internete girebiliyorum. E, video gelecek, gelmeyecek mi hiç? Tabii ki gelecek ama o kadar sık olmayacak. Çünkü e, bir tane derslere ağırlık göstermem lazım. Nedeni ise e, özel bir neden yok aslında. Nasıl desem, hani biz ailem e, işte şu kadar şu, şu ortalamaya getirirsen sana işte e, belli bir miktar şey vereceğiz falan filan yani. E, ben de gelecek olan hani primle mi diyeyim artık parayla işte hem ekipman alacağım hem de e, Undertale çekilişi, oyun çekilişi falan filan yapacağım. Bunların hepsini de YouTube'da e, YouTube kanalında belirteceğim. Ben çok bir şey, zaten bir şey yapmanızı istemeyeceğim. E, böylece kolayca sahip olabileceksiniz. Yani, e, Undertale'a ve birçok oyuna. E, böyle daha çok konu buldukça ve zamanım olduğu zaman yani video atacağım tabii ki. E, onun dışında video saatleri tam belli olmayacak her <laughs> zamanki gibi. Neyse arkadaşlar, e, anlayışı umarım anlayış gösterirsiniz. E, yeni videolarda görüşmek, görüşmek üzere. Hoşçakalın.